Benim de yapmaya başladım.
Yine bugün çok değerli bir abimizle bir tane revolver e, otuz altılık diyelim Türkçesi, Avrupa'sı da dört yüz on kalibre bir tüfekle e, test atışı. Yine bir doçkarms poze, yine bir tane doçkarms Kinetix sistem tüfeğiyle atış için düştük yollara yollara. Böyle Aktaş, Karadaş, Kise, böyle dağlara doğru gideceğiz bu havada inşallah. Sizlere güzel çekimler yapmaya çalışacağız. Yine bugün Arif kardeşim de hünerlerini sergileyecek. Onu da ayrıyetten çekeceğim. Amasya'dan merhabalar. Ee, birazdan bu burada gördüğünüz beş adet tüfeğimizin hedef üzerindeki etkilerini, saçma dağılım testlerini yapacağız. Tek kurşun testlerini yapacağız. Bugün bizde ufak bir sakatlık olduğu için e, kamera yüzümüz İlyas ustamız ve Yaşar Baba da bize birkaç hüner sergileyecek inşallah. Şimdi sırayla başlayacağız ama önce ilk tanıtacı, yani ilk atışını yapacağımız bir üç beş şokla otuz altı buçuk metreden saçma dağılım testi yapacağız. İlk tüfeğimiz doxcarms D C X, pardon düzeltiyorum, doxcarms M X iki Kinetik Sistem bir tüfek yedi artı bir. E, bugün e, daha önceki video incelemesinde ahşap dipçikti. Çift dipçik ve ergunda almıştık. Şimdi plastiklere atış testini yapacağız. Şimdi e, hemen önce atacağımız fişeği bir gösterelim Doxcarms'la M X iki ile. Şu şekilde altı numara otuz iki gram dünya standartlarına göre bir saçma testi yapacağız. üç numara şokla başlayacağız. E, şimdi videomuza devam edeceğiz. Şimdi İlyas Usta
on iki kalibre altı numara otuz iki gram B P'nin e, fişeği. Doçka Arms'ın Kinetik üç numara şokumuz var.
şoku da göster abi kameraya. Net olsun çekimimiz. Evet, üç numara şok. Ortadakini atıyoruz üç numara. Bir sağdaki, beşte soldaki olacak abi.
Ama ortadaki hedefe bir el atıyor.
Şimdi saçma dağılım testini yapıyoruz. Çalışmada sorun yok. Diğer şoku da geçelim abi hemen. Şimdi birden gidelim. Bir en başa, beşi de en sona. Ve bir de şey yapacağız. yirmi dört, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz dört gramlarla da çalışma testini yapacağız. Bitireceğiz onu.
Bir numarayı göstereceğim.
Evet. Yine bir numara şokla altı gram otuz iki numara.
Yani yanacak lambaya İşten işe yanıp gitmiyor.
Evet, altı numara otuz iki gram B P yine. Sağ taraftaki hedef atıyor.
Bir numara hedef. Evet. Onu gösterelim usta.
Şimdi beş numara şok ve otuz iki gram altı numarayla da ondan sonra da her hedefe bir tane tek kurşun atacağız.
Arka tarafa göstereyim.
beş numara şokla üçüncü hedefimizi atıyor. Evet. Tamam, direkt üç tane tek kurşun her hedefe birer tane atalım usta.
Tamam.
Ondan sonra gidip bir bakalım. Şey yap istersen üçünü de koyabilirsin, tek tek de koyabilirsin. Nasıl istiyorsan.
Evet, üçünü de koyalım, hem de seri atışını görmüş oluruz.
Evet.
Sağ taraftaki birinci hedeften başlıyoruz.
otuz iki gram Zuber Palla. Mesafe otuz altı buçuk metre. otuz iki gram. İstersen şeyi de yapalım. Ondan sonra gidip hedeflere bakalım.
Aynen.
Çalışma testini de yapalım.
Tamam.
Şu, ben hepsini göstereceğim şimdi. Şimdi yirmi dört gram yaf, yirmi beş gram mesko, yirmi sekiz gram dokuz numara Zuber, otuz iki gram altı numara, otuz dört gram dört numara. Şimdi karışık rastgele doldururuz da. Tüfeğin çalışıp çalışmadığını görelim. Metal mi olmuyor. yirmi dörtte başlayalım. yirmi beş. Araya altı koyalım. yirmi sekiz ve otuz dört gram olmak üzere. Şimdi onu seri, tamam.
Ee, seri atacağız zaten.
Bir tane daha var. Onu bir daha şey yapalım. Çektim olabilir belki. Bir tane daha yirmi dört gramımız var. Bunlar olabilir, normal. Evet.
Evet, tüfeğimizin çalışmasında herhangi bir problem yok. O büyük ihtimalle fişeksel bir hataydı ya da
Şey, şurada bir ezmesi var.
ah, tamam yani gösterelim onu, net olsun abi.
Kapsül ezilmiş, e, ezilmiş burada çünkü.
Fişek kapsülü ezik olduğu için buradan şöyle de gösterelim, daha net olsun.
Ondan tutmadı herhalde.
Ondan oldu. Şimdi hemen hedefimize gidelim. Şöyle e, sarsmadan kameramızı bir bakalım usta. Sen de gel usta, bir kalem al istersen. Kaleme de gerek yok, hedefleri değiştiririz. Şimdi şu şekilde hedefimize gidiyoruz. Doxcarms M X iki tüfeğimizin atış testi. E, tutukluk da yok. E, çalışması da güzel. E, hedef atış oranlaması da iyi. Şimdi çekeceğiz, bakacağız. Zaten yakın kameramız çekiyor. Şöyle onu alalım.
Evet.
Yakın kameramız da burada çekimde.
Ee, bu beş numaralı şoktu herhalde değil mi?
bir, bir, üç, beş diye gittik.
Bir, bir numara. Dağılım ortalaması gayet güzel. Ve şey dediğimiz e, grupman grupman da saçma dağılımları da güzel.
Üçlü, dörtlü, üçlü, dörtlü, özellikle şunu göstereyim bak.
Evet. Aynen.
üç, hemen yanında iki, üç, üç, üç.
Evet. Hedef alma noktamız genel olarak ortası.
İşte öldürücü etkiyi yapan bu.
Zaten o üst atması ortalaması normal.
Şu an için gayet bir numara şokta saçma dağılımı bize yeterli. otuz altı buçuk metreden otuz iki gram
Bu üç numara mıydı?
üç numara şok.
Bunda da gene grup grup oluşturmuş saçma gruplarını çok güzel.
Evet.
Tek kurşunu da gene ortaya nişan almıştık.
üç üç.
Hafif üst atmış, o da normal.
Normal o e, tetik çekme payı da.
O yok. Nişan şey, hepsi eşit alındığı için normal.
Evet. Üçlü üçlü şöyle. Dörtlü dörtlü. Üçlü üçlü. Yani şu an için üç numara şokta elli metreye kalan kadar olan hedeflere bakın şöyle üçlü üçlü. Ee, şöyle komple bir grupman, öldürücü grupman da bu zaten. Evet.
Bu herhalde en açık beş numara.
beş numara şok bu. Bu zaten bıldırcın ve domuz için.
Bunda da biraz açılmış ama gene aynı grupmanlar hep grup grup yaptığı için çok güzel bir grupman var bence.
Yine grupları beş numarada da değil mi ustam? Şu üç. Var değil mi ustam?
Yani şey olması böyle her bir yerde hani bizim saçmayı grup grup göndermesi e, gerektiğini düşündüğümüz grupman mantığını oluşturmuş tüfek.
Evet.
Hep, evet, üçlü üçlü ve e, ikili ikili, beşli beşli grup grup saçmalar gelmiş.
Birkaç yerden kırması için herhalde. Evet şöyle mesela şurada da.
Hep bu şekilde bakın. Evet, yani hep o grupman çok güzel.
Şurada tek kurşun yeri zaten.
Tek kurşun içinde e, gene dediğimiz gibi orta kısımlara nişan alıp hafif üst atması o normal.
Normal o, o mesafeden tetik payı, göz yanılma payı.
Aha. O üst atar zaten normal.
Gayet bence
Başarılı. Gerçekten beklenmedik bir güzel grupman oluşturmuş. Yerli silah sanayimize başarılar diliyorum. Çok başarılı.
tek kurşunda da iyi.
Evet, çok ideal. Çok.
Atış tepme oranı nasıl usta, sen kullandın. Ben daha hiç ateş etmedim bu tüfekle.
Ya şimdi kinetik tabi biraz e, sert teper.
Değil mi?
E, tüfek de hafif olduğu için biraz sarsıntısı fazla oluyor ama e, sonuçta kinetik bir tüfek.
E, namlu boyu ve hesaplamasına bakarsan gayet yumuşaktı yani.
altmış beş namlu değil mi?
Tabii tabii. Tetik hassasiyet falan gayet güzel.
Ee, şeyi de güzel. Ee, çalışma sistemi.
otuz altı metreden de tabii grupmanı da çok ideal.
Evet.
Yani güzel bir av tüfeği.
Mesafemiz otuz altı metre mesafe.
Başarılı.
Ayrıca e, biz iki dipçikten plastik olanı seçtik. Belki onun da etkisi olmuş olabilir hafiflik olarak.
Tabii tabii.
Evet.
Aha, aynen.
E, ahşap dipçikle plastik arasında yüz elli iki yüz gram oynuyor.
Evet.
Bize gayet başarılı. Şöyle hedefleri tekrar bir alalım.
Tekrar bir daha bakın.
Şu şekilde delme e, yani beş numara şokla, üç numara şokla da tek kurşun atılabilir.
Şeyi de şöyle kardaki dağılımlarını göstersen daha güzel olur.
Heh, şu, şöyle yapalım, dur.
Bak, bu çok ideal olmuş.
Kutunun arkasından da doğru.
Yani saçmaların grupman dağılımı çok net.
Şu saçmanın, evet.
Yani dışarıya taşmamış o. Her sa- hepsi saçmalar hep kutunun tam hizalı.
Sağa sola kutunun dışına atmamış değil mi usta? Şu orta yoldaki, evet, tam kutunun arkasından üç, üç numara şu,
Çok güzel grupman yani. Hakikaten güzel. Yani hep her kutunun arkasına baktığında hep aynı grupman dağılmadan aynı şekilde gitmiş.
evet, şu bir numara şokla
Bu da karın üzerinde atmanın bir bize de faydası oldu.
faydası da bu. Şu da tapası. Şuradaki de diğer tapa ve şuradaki de diğer tapa. Yani tapalar dahil hedefe gelmiş ve delip geçmiş. Daha bundan sonra da
Ya burada en güzel şey şu, yani bu çok güzel belirtmiş. Grupman atışının ne kadar simetri düzgün olduğunu belirtmiş yani.
yani arkadaki nereden baksan bir yirmi metre daha değil mi usta?
Yok zaten maksat ne biliyor musun? Şu buraya attığımda, bunu attığımda bu grupmanın bu şekilde götürmesi.
Evet.
Evet, saçmanın biri sağda, biri solda, biri abuk sabuk bir yerde değil.
Sürmesi, saçmayı sürmesi önemli. Değil. Hepsi aynı hizada.
Hep hedef attığı noktayı sürerek gitmiş.
Zaten saçmanın toplusu da şuraya gelmiş.
Çok güzel yani.
Veya bu tek kurşun da olabilir. Bunlar tek kurşun izleri, şu büyük yarıklar. Evet, şu beş numara şokun saçma da alımını arkadan bir gösterelim.
Evet, çok ideal yani.
Evet. Evet. Ne diyoruz usta?
Helal olsun dayı.
Bize helal olsun dayı olur diyoruz.
<laughs>
Bize hayırlı olsun. E, seride çalışmasında sıkıntı yok.
Hayırlı uğurlu olsun.
Fişeğimizdeki arızadan dolayı oldu.
O zaten çıkarttığımızda şeyi gördük.
Başka da bir problem.
E, kovanı, kovanda bir eziklik vardı. Ondan o normal yani.
Tamam. Şimdi ben hedeflerimizi...
Sonuçta kinetik tüfeklerde omza tam yaslamamanın da e, düşük gramajlarda etkisi oluyor. Belki ilk atışta biz de onu fark edememiş olabiliriz.
Evet. Evet. O zaman
Ama orada kovan hatalı olduğu net belli.
şimdi şu işaret boydan boya hiç dağılmadan bak arada çizmiş gibi sanki saçma yolunu izlemiş. O bütün şoklarda aynı yolu izlemiş. Bunlar da saçmamızın e, kutunun etrafından, üstünden, yanından geçenler de diğerleri birbirine karışmamış. Bu da ayrı bir güzellik olmuş. Bir tane otuz dört gram dört numara doxcarms M X iki. İki tane de Zubar Zuber otuz iki gram tek kurşun. Doldurması falan gayet hızlı ve seri.
Zoba, Zobar'ın baltası var ya.
Bunda ortadaki hedef atıyorum. Ya da domuz atıyorum. Doxcarms M X iki altmış beş namluyu test ettik. İlyas Ustam bizden daha iyi bu konuda. Biraz rahatsızız. O test edecek bugün. Ustamızın eline sağlık. Biz burada hiçbir kurum içinde yapmıyoruz. Kişi içinde yapmıyoruz. Sadece alıyoruz, kendimiz test ediyoruz. Kullanırsak kullanıyoruz. Kullanmazsak da değiştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. E, seri çalışmasında da bir problem yok. Tutukluk da yok.